Ee, gördüğünüz gibi bin gram un. Devamı. otuz gram nişasta atacağız.
Ay altmış gram atacağız.
Sonrasında. altmış mı? Aa, iki tarif yaptığımız için evet altmış. Evet, altmış gram da nişastamızı attık. Şimdi sırada ne var?
yetmiş gram toz ya yok yüz kırk.
yetmiş. Ne? yüz kırk gram yoğurt.
yüz kırk gram şeker.
Şeker mi? yüz kırk gram şeker. Evet, yüz kırk gram şekerimizi de attık mı? yüz otuz sekiz. bir iki gramdan bir şey olmaz o kadar.
İşime karışmasın.
yüz kırk gram şeker. Şimdi ne var?
Maya.
Maya. Onun da mı gramı var?
Bizim kedinin adı.
Poyraz'cığım, bu donutlar senin için. <laughs> Çok mu seviyorsun sen? Tamam. Evet, mayamızı da atıyoruz. İki tane mi maya atacaksın?
Hmm. on iki gram atacağım.
on iki gram maya. İki paket ediyormuş.
İki paket et.
Ha, bir buçuk paket mi? Bir buçuk paket maya. Şimdi sırada süt mü var? Süt kaç gram olacak?
dört yüz gram olacak.
Evet, dört yüz gram sütümüzü de attık. Şimdi ne var sırada? Evet, şimdi yoğurma işlemine başlıyoruz. Evet, e, iki yumurta atıyoruz bütün halde.
Ay anne iki yumurta daha atacağız. <laughs> Ben tarifi ikiye katladım ya.
<laughs> Pardon, dört yumurta olacak. Bu nasıl bir çekim oldu? dört yumurta. Evet, dört yumurtayı atıp tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. on iki gram tuz atıyoruz. on iki gram tuzumuzu attıktan sonra tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, yüz gram da tereyağı atıyoruz. Hamuru böyle yoğurduktan sonra at. Hı. Onu da iyice yedir. Evet, hamurumuzu yaptıktan sonra e, şey bir tane borcama alıp e, fırında hızlı mayalanma yapacağız. Şu an biz borcamımız küçük diye iki ayrı parçaya ayırdık ama
Mayonez tencereniz varsa mayonez tenceresinde yapmanızı tercih ederiz.
evet. <laughs> Evet, hamurlarımızın üzerini kapatıp streçle fırına kırk dereceye mi açıyoruz?
otuz kırk derece arası.
otuz kırk dereceye açıyoruz. Hızlı mayalandırma yapıyoruz.
Hamurlar iki katına çıktığında o işlem tamamlanır.
Hamurları iki katına çıktığında çıkaracağız. Devam edeceğiz.
Bunun şurası sıkınca patlıyor mu?
Böyle masayı temizleyip arkanızı, <laughs> arkanızı temizliyorsunuz sonra.
Biz gittik ama.
Poyraz.
Geri geldi bunlar.
Güzel temizle canım.
Bu biraz hiç geçermiş ha.
Ben şuraya oturabilirim.
Beni zorla çalıştırıyorlar.
beş, üç, kırk beş geçemedi.
Çalış köle.
İyi ya.
Ben gelsem mi? Yok yok. Yedim şey, Gülşen de yedim. Otur.
Poyraz, bir şey soracağım. Sen şef mi olmak istiyorsun yoksa donutları bir an önce yemek için mi bu kadar çalışkansın bugün?
Donutları bir an önce yedim.
YouTube'a mı atacaksın Hülya'cığım?
<laughs> Evet. Çok saçma bir videomuz oluyor mu?
Senin videolar niye tutmuyor ya?
Evet, altı milyon izliyor.
altı milyon mu izlendi?
Hı hı.
Vay. Altı olmasın?
Ne yapıyorsun sen? Mehmet Şef'e de benziyorsun ha. Ne yapıyorsun bakayım?
Ben tanımıyorum.
Giderken sen otobüsün açtın onlar uçar.
<laughs> Ona benzemiyorsun ama.
Hmm.
Temizlik işi sana mı kaldı? Damla yapıyor, sen de arkasını mı topluyorsun? İyi. Sonra böyle şekil verip tekrar fırına mayalanmaya atıyoruz.
Yıldırım aldı elinden bir şey oldu ya.
Mayalandıktan sonra şekillerini vereceğiz.
Bitti bırak yıkadı. Bir şey oldu.
Şekillerini verdikten sonra da artık kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra bir şey yapılıyor mu?
Anne bunlar nasıl şey?
Ha, ufak bir mutfak kazası.
Birazcık bizim saf olduğu için her yeri.
Şekilleri. <laughs>
Anne
Şunu suyu altına tut abla.
Çok suyu böyle.
Hep sigara içiyor ondan.
İki defa
Büyük diye.
büyük değil.
Kızarttın mı?
Su.
Bakayım nasıl kızardı.
Abla bak.
Biliyordum ben. Gelinden
Şu sandalyenin aynısı benim evde.
Kızarttıktan sonra içlerine jel dolduruyoruz.
Jel mi?
Ne bu?
Reçel.
Ha, reçel dolduruyoruz. Daha sonra üzerine çikolata kaplaması ve süsleme yapacağız. Sonra da hazır olacak.
Böyle içine koşuyor.
Ay var ya aynı Damla ya. O, o konuda da Damla. Hiç kork. Dalga geliyor. Ben zaten korkuyorum. Uşak böyle.
Abim ya aklı çıkıyor zaten. Bu uşak ne kime çekmiş öyle diyor.
Atlıyor ya. Denize böyle atlıyor. Hiç korkmuyor.
Tamam sen
Mira hiç korkmuyor hiç.
Sen de
Asla. Hiçbir şeyden korkmuyor. Sen de bebek.